Hala haber yok annenden. Sanırım ikna olmadı gideceğimize.
Bence yeterince ikna oldu.
Sonraki hamlesini planlıyordur şimdi. Hadi sen geç başla, ben gidip bir ekmek alıp geleyim.
Tamam. Ne işin var burada senin?
Konuşmaya geldim. Abla.
Konuşacak bir şeyimiz kaldı mı sence?
Yok mu sence? Ben buraya ablamla konuşmaya geldim. Ben bütün hatalarımın farkındayım. Yaptığım her şeyin farkındayım. Ama ben eskisi gibi olmak istiyorum. Ablamı geri kazanmak istiyorum. Ben eskisi gibi abla kardeş olmak istiyorum.
Değdi mi? Ablanı kaybettiğine değdi mi?
Siz gidiyor musunuz? Ha? Cenk gidiyor mu? Ben senin ayağına kadar geldim. Ablamı geri istiyorum dedim. Ama sen Cenk'i alıp gidiyorsun öyle mi Cemre? Sen yine beni delirtmek için elinden geleni ardına koymuyorsun değil mi Cemre? Önce Nedim'i kaçır, sonra da Cenk'i kandır. Sen var ya zaten beni kıskandığın için Karaçay oldun. Allah helal sana ya. Gerçekten helal sana.
Ceren, bir an için inanacaktım sana. Bir an abla dediğinde içimdeki sesi susturup inanacaktım. Ama sen çoktan yolunu kaybetmişsin.
Ceren yolunu kaybetmiş ama Cemre yolunu bulmuş öyle mi? Cemre bak beni delirtme beni. Gerçekten delirtme.
Delirirsen ne olacak? Nedim'e yaptığın gibi bana da işkence mi yapacaksın?
Hala mı ya? Ya sen hala o iğrenç Nedim'de misin? Hala mı ya?
İğrenç olan Nedim değil, sensin. Kötülüğün midemi bulandırıyor. Tiksiniyorum senden.
Ne oldu? Gerçekleri duymak canını acıtıyor değil mi? Nasıl bir canavar olduğunu duymak hoşuna gitmiyor değil mi?
Bir biz yanlışız, bir sen doğrusun değil mi? Senin her altı yiyip böyle gözükmenden ben bıktım.
Ceren kes şunu! Kes şunu, çık git buradan!
Gitmiyorum ya, hiçbir yere gitmiyorum. Ben senin hesabımı kesmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Ceren bak hamilesin, bir kaza çıkacak.
Cemre kes artık. Kalk. Kalk Cemre. Cemre. Cemre kalk. Cemre kalk. Abla. Abla kalk. Abla kalk ya. Abla uyan ya. Abla. Abla. Ablamı öldürdüm Allah'ım ben. Abla kalksana. Abla ben ne yaptım? Ablamı öldürdüm ben. Ablamı öldürdüm ben.
Cemre. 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 Cemre iyi misin? Ne oldu Cemre? Cemre iyi misin? Cemre.
Ceren.
Ceren! Ceren kızım! Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Anne.
Ne?
Anne. Ben...
Ne?
Allah'ım ben... Ben ne yaptım?
Ne?
Ben ne yaptım Allah'ım ben?
Kızım ne oldu? Söylesene Ceren, ne oldu sana? Allah Allah, ne oluyor bu kıza? Ceren kızım! Kızım niye kapıyı kilitledin?
Aç kapıyı Ceren, aç!
Kızım aç kapıyı diyorum sana. Aç kapıyı.
Ne yaptım ya? Ne yaptım?
Nedim.
Kızım aç kapıyı Ceren.
Ceren aç diyorum, aç.
Neriman ne oluyor? Yeri göğü yıktınız yine.
Ceren kapıyı kilitledi.
Niye?
Bilmiyorum. Bu kapının yedek anahtarı falan yok mu?
Var.
Ceren, Ceren aç kapıyı diyorum.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben katil oldum ben.
Ceren aç kapıyı diyorum, aç. Kızım bak böyle olmaz. Aç kapıyı, güzel güzel konuşalım yavrum. Aç şu kapıyı.
Ben katil oldum. İstemedim. İstemeden yaptım. Böyle olsun istemedim. İster miyim hiç? Ona bunu yapmak istemedim. İstemedim. O benim ablam. Ablam. Ablam benim. Ben onu öldürmek istemedim ben. Ben Cemre, Cemre'yi öldürmek istemedim. Ablam. Ablam benim. İstemedim.
Ceren açsana kızım. Ceren aç diyorum, aç.